Bugün tacımdan da anlaşılacağı üzere House of the Dragon temalı bir sandık yapacağız. Ejderhalı falan olacak. Targaryenların tacı gerçek sahibi de olmuştur. Evet, başlıyoruz. Ahşapları istediğim boyutta kestirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Çok da güzel oldu. Ahşapların üzerine zımpara atmadım. Tercihen atmadım diyelim. Şöyle koyu meşe renginde bir ahşap boyası aldım. Bununla boyayacağım. Hemen altına da şöyle bir ufak bir M D F kestirdim. Bunun üzerine sandığı yerleştireceğim. Maskemizi takalım ve boyamaya başlayalım. Şimdi sabitlemem gerekiyor, yoksa çivilerken kaydırabilirim. İşkenceler bana yardımcı olacak. Bu ince ahşaplarla birleştirip sabitleyeceğim. Evet, buraya kadar başarılı geçti. Devam ediyoruz. Matkabım yardımcı oldu. Şöyle köşelere de köşeliklerden attım L şeklinde. İşlem başarıyla sonuçlanmıştı. Sanki uzun zamandır burada gibi duruyor. Çok güzel oldu. Şimdi siyah boyayla çatlaklarını biraz daha öne çıkaracağım. Aynı zamanda ufak bir eskitme meselesi var. Onu halletmemiz gerekiyor.
Bu ahşap görüntüyü çok seviyorum. Tam istediğim gibi oldu. Ee, eski ve yıpranmış gözüküyor. Şimdi yanlarına kulplar ekleyeceğim. Evet, bitirdim. Kulplarına bakar mısınız? Çok güzel oldular. Şimdi sandığı bir kenara kaldırıyorum ve üzerine ekleyeceğim dekor malzemelerine geçeceğim. Dekor dediğime bakmayın. Ejderha falan boyayacağız. Hadi yapalım bu işi. Evet, ejderhamı bitirdim. Yerine de koydum. Çok tatlı oldu. Evet, şimdi de ejderha yumurtalarını boyayalım. Şimdi bu süngerleri kesip sandığa şekil vermek için kullanacağım. Menteşeleri yaptım, anlatmayı unutmuşum. Şöyle menteşe almıştım ama istediğim boyutta çıkmadı. Planladığım gibi olmadı. O yüzden menteşeyi içine takmak zorunda kaldım. Açılıp kapanıyorsa problem yok. O yüzden çok kafama takmadım.
Şimdi sandığın tam ortasına bir delik açacağım. Oraya bir ejderha yumurtası koyacağım. Hemen arkasına da bir ejderha koyacağım. Böylece ejderha sanki sandıktan çıkmış gibi gözükecek. Oradaki koyduğum yumurtayı da buton görevi görecek. Butona bastığımızda diğer yumurtaları yakacak. Aynı zamanda e, ejderhanın ateşi yanacak. Çok değişik bir fantezi dünyası var şu anda burada. İstediğim olacak mı? Tam emin değilim ama nasıl olacak çok merak ediyorum. Let's go! Evet, deliği hazırladım. İçinden de kabloları çıkardım. üç boyutlu programda da şöyle bir şey hazırladım. Buna switch girecek. Bu şekilde buton görevi görecek. Şuralara da yayları yerleştireceğim. O zaman ışıklandırmaya geçiyoruz. Evet, butonumuzu hazırladık. Ledlerimizi yerleştirdik. Yumurtalarımızı da koyduk. Şimdi de artık House of the Dragon modellerimizi sandığımıza yerleştireceğiz ve ürünümüzü bitireceğiz.
Evet, bitti. Gerçekten bir hafta sürdü. Çok yorucuydu. Çünkü adreslenebilir L E D'i e, ilk defa bu kadar kapsamlı bir şekilde kullandım. O yüzden biraz zorlandım diyebilirim. Dragon'ımızı buraya yerleştirdik. Zincirimizi doladık boynuna ama sandığın içinden kırıp çıktığı için güzel bir efekt oldu diye düşünüyorum. Yumurtalarımızı yerleştirdik. Butonumuzu yaptık. Şimdi butona basacağım ve hazırlamış olduğum L E D'le çok güzel bir görsel şölen hazırladım size. Hazırsanız başlıyorum. Dracarys. Evet, videoyu nasıl buldunuz? House of the Dragon fanlarını özellikle çok merak ediyorum. Lütfen videonun altına yorumlarınızı yapın. Kanalıma abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.